Ulan Cemil yapılın bu. Ulan nasıl toplayacağım lan ben şimdi bu işi? Ha? Nasıl kurtulacağım Safiye'den?
Yeter lan gari. Olan oldu işte. Bulacağız bir çaresini.
De gidi Cemil'de. O kadar dedim koklama o kadar teneri diye. Mahvetti gınayı maf. Emine.
Annem gitti Emin. Altınları da alıp gitti.
Ne diyorsun gülüm sen doğru mu?
Güven dedim ona. Gerçekten geldi sandım. Gerçekten analık duygular ağır bastı sandım. Meğer bütün derdi altınlarmış. Ben ne kadar da salakmışım Emin.
Ulan gökten gasnak yağsa başımız geçmeyecek vallahi.
Emine. Bu kadar üzme kendini gülüm. Yenge yani işin gerçeği annen zaten yoktu hayatında be. Ama ben varım biliyor musun? Ben hep hayatında olacağım senin. Her şeyler senin istediğin gibi olsun diye ben hep hayatında olacağım gülüm. Hem gari bak bir çuval paramız da var bizim. Yani mecazen bir çuval paramız var. Hence biz kokoreççi açtık ya, vızır vızır işleptir o yüzden yakında bir çuval kokoreçimiz, bir çuval paramız olacak yani demek istep durum.
Emine. Bak belki bana bir şey demek düşmez ama bak.
Haklısın İsmail. Seni bir şey demek düşmez.
Emine, neredesin kız sen? Takı merasimini bekliyor ya millet. Neden hazır değilsin sen daha?
Emin. Ne yapacağız şimdi takı işlerini?
Dört bilezik, bir gerdanlık, iki tane beşi bir yerde. Hepsi kardeşim Sedef için'den. Bu balınla sorarsa nerede diye fıydırıp attım benim.
Allah senden razı olsun gülüm. Öyle bir iyilik yaptın ki bizi bak. Çok çirkin rezil olmaktan kurtardın beni bari yok.
Estağfurullah canım, estağfurullah. İyilik bizim işimiz. Kimse benim kadar iyilik yapamaz. Küçükken de böyleydim ben. Bahri'nin Melekler diye bir grup kurduydum. Gerçi grupta bir tek kendim vardım ama olsun. Arkadaşlarımın başı sıkışınca yardıma koşaydım. Şunları.
Olsun var be. Sen yeniden guru grubu. Ben de senin ilk meleğin olayım olmamı.
Vallahi mı? Gerçekten olur musun?
Lan ben de katılırım be.
Bahri'nin melağı olmayacağız da kimin melağı olacağız?
E ben de kelek miyim birader? Ben de katılıverin be.
Allah! O zaman yeniden kuruyorum grubu. Hem söz mü kimin başı sıkışsa yardıma göçeceksiniz.
Söz lan. Erkek sözü yeminle. Hadi gari.
Biliyordum. Biliyordum işte. Bir gün başaracağımı biliyordum.
Tebrik ederim kız. Allah bir yastıkta kocasın size.
Sağ ol baba.
Tebrik ederim.
Sağ olsun aba.
Kız, açık yüzün gülsün. Çocuğun son somurtkan oğlu. Hadi hayırlısı olsun.
Allah razı olsun teyze.
Allah sizden de razı olsun.
Hadi gene şanslısın Emin. Kasabamızın en güzel kızını alıyorsun. Başında kaynanı dırdırı da yok.
Aynen. Emine. Bütün dünya seni terk etse de benim ellerim seni hiç bırakmayacak biliyor musun?